Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi sizler dileğinizi tutarken, niyetinizi de belirlerken ben de bir dış kısmını yorumlamak istiyorum. Genel bir bakım. Şuradaki ağız açıklığı, şaşkınlık bakışı, eyvah eyvah ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Neden hala buradayım? Neden hala bu iş yerindeyim? Neden hala bu evdeyim? Neden hala bu insanlar veya insanlarlayım? Neden hala bana acı çektiren, bana bunca eziyeti reva gören insanlarla beraberim? Aklımdan bir zorum mu var? Aklım yerinde mi? Ben iyi miyim? Bir iyice bir köşeye çekilip şunu bir düşüneyim. Ya kendimden, kendim olduğumdan emin miyim? Gibi bir sürü düşünce geçiyor aklınızdan. Acaba e, bir boşluk mu, yoksa insanların davranışlarının neticesinde bir boşluk mu? Yoksa gerçekten kendinizi yalnız hissetmekten mi kaynaklanıyor, yoksa sevdiklerinizin size kötü muamele etmesinden mi? Hepsi de olabilir. Şöyle bir hissiyat da var. Aynı zamanda fincanda şöyle yapalım. Ee, bazı insanlar birine eziyet eder ve gider hayatını hiçbir şey yokmuş gibi yaşar. Bir de aksine daha mutlu yaşar. Biri birine şiddet uygular, iş yani sözlü veya fiziksel, e, bin tane travmaya sebep olur ama gider öyle eğlenir ki dersin ki Allah Allah, bu insan herhalde şizofren falan, yani akıl hastası ya da çok zeki ya da çok iyi rol yapabiliyor. Yani adını koyamazsın. Tamamen böyle bir hissiyat. İlk zaten fincanı açar açmaz bir boğazım tıkandı, bir durdurdum, bir öksürdüm, bir daha durdurdum, bir daha. <clears throat> Yani bir tıkanıklığa sebep oluyor. Kendini ifade edememek. Çığlık atsan kim duyacak, kim yardım edecek? İnsanın ruhundaki çığlıkları kim duyabilir ki? Kendisinden başka, bedeninden başka. Böyle kravat hissettim. Direkt bu da bana şunu hissettirdi. Bazen böyle açıklama yapıyorum. Ne şekil görüp ne hissettiğimi. Bazen de direkt konuya giriyorum. Bazen açıklama yapasım geliyor işte hani belki ilk izleyenler olur diye. Çok ciddi bir iş var karşında. Çok ciddi emek harcaman, efor sarf etmen gereken ve eğer emek harcarsan, işine sahip çıkarsan ya da yeteneklerine sahip çıkarsan çok iyi gelirler elde edeceksin. Ve hayatını kurmak istediğin, belki bir yüz bin liran olsa şu an çekip gidebilirsin. Belki bir elli bin liran olsa çekip gidebilirsin. Belki yirmi bin liran olsa çekip bir yerlere gideceksin ve kafanı dinleyeceksin. Bir akıl, akıl sağlığını koruyacaksın. Bir ruh sağlığını koruyacaksın. Ama diyorsun ki ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Niye, niye benim bir birikimim yok? Ya da birikimim var ama niye cesaretim yok? Niye gücüm yok? Niye ben meydan okuyamıyorum? Bir yere gitmek suç mu? Bir şeyleri, hayatı kendine yeniden kurmak suç mu? Birilerini terk etmiş mi sayılıyoruz? Birilerine ihanet etmiş mi sayılıyoruz? Kendimize ihanet etmiş mi sayılıyoruz? Ne için korkuyorum? Korkumun adı ne? Korkumun adı eş mi? Korkumun adı aile mi? Korkumun adı çevre baskısı mı? Psiko-, e, toplum baskısı mı? Psikolojik şiddet mi? Nedir? Benim korkumun adı ne? Çekincem ne? Konfor alanımı terk etmekten mi korkuyorum? Ama konfor alanım diye bir şey yok. Bak buradaki yüz ifadesi, ağlama, bana konuşturan bu duyguların hepsi, bu boğazım o kadar ağrıdı ki topu topu dört dakika konuştum. Sanki kırk elli dakikada hiç durmadan konuşmuş gibi hissediyorum şu an kendimi. Üzgünüm ama vermeniz gereken çok büyük kararlar var. Ee, karar verip hemen ardı sonra bu videoyu dinledikten sonra oh be çok rahatladım, İşte tüm dertlerimi dile getirdin sağ ol demek, ardından tekrar o hayata adapte oluyorsan orada bir sıkıntı var. Bazı kadınlar ya da erkekler arkadaşlarına eşlerinden yaşadığı tüm sıkıntıları ya da ailelerini anlatırlar ya da arkadaşlarını anlatırlar. İşte hanımdan böyle kavga ettik hanımla ya da işte kocamla şöyle yaşadık, kavga ettik, şunu ettik, bu bir sürü işte bana şöyle yaptı, bana şiddet uyguladı, böyle etti, şöyle etti. Anlatır, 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 anlatır. Sonra gider hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam eder. Orada bir sıkıntı var. Orada bir destek almak gerek. Çok büyük destek. Çünkü kişide artık bağımlılık yapmış bu. Alışkanlığa dönüşmüş. Çünkü eşin gibi görüyorsun ve toplumda da şöyle bir kafa yapısıyla kodlanarak büyütülmüş bir toplum var karşımızda. Eştir, döver de sever de, annedir, babadır, döver de sever de, kardeştir, döver de sever de, işte şöyledir de böyledir de. Anlatabiliyor muyum? Burada böyle bir kafada olanlarınız varsa tamamen onlar için bir uyarı niteliğinde olsun bu video. Çünkü ben e, şöyle düşünüyorum. Eğer çok büyük bir destek alırsanız kendiniz de destekçiniz olabilirsiniz. Kendinizin psikoloğu da olabilirsiniz. Ama içinizdeki o hani iki tane sen varsa senden, içindeki güçlü taraf, güçlü taraf sana şöyle sesleniyorsa kendine gel artık. Hey kızım, hey oğlum kendine gel artık. Sen böyle bir hayatı yaşamayı hak etmiyorsun. Bu şiddeti, bu kavgayı, bu bağırtıyı, bu aşağılamayı ya da bu görülmemeyi hak etmiyorsun. Bazı insanlar partnerini görmeyerek de çok büyük acı çektirir. Yani şiddetin bir başka adıdır.
E, çok büyük görmezden gelen ve asla varlığının bile haberi, varlığından bile haberi olmayan çiftler vardır birbirinden. O da acıdır. Kıskançlıkla baskı yapan, güya adı altı seviyorum adı altına sığınan çiftlerdeki e, muamele de acıdır. Diğer türlüsü de acıdır. Her türlü saygısızlık, her türlü sevgisizlik e, toplamında, yani karşılığında da şey denir. Ben seviyorum. Seven adam, seven kadın böyle yapar. Seven kadın kıskanır, tırnaklar, yırtar, yırtarım o kadını, çırarım o kadını. He, hele bir baksın sen. Bu da sevgi değil. Sen kimi böyle baktın, düzgün yürü diyen erkeğinki de sevgi değil. Yani hiçbiri sevgi değil. Ee, bana kızabilirsiniz. Belki bazılarınız benim tam tersini düşünüyorsunuzdur ama fincan bana neler konuşturacak bakalım, içimden kaç tane <laughs> kaç tane daha karakter çıkacak göreceğiz. Gerçekten fincan çok feci söyleyeyim. Feci konuşturuyor. Evet. Bazı duygularının altına sığınabilirsin. Bazı korkularının altına sığınabilirsin. Nasıl geçineceğim? Kirayı nasıl vereceğim? Ne yapacağım? Bundan sonraki hayatımı nasıl idame ettireceğim? Gibi gibi gibi. Sonra bundan kaynaklı yine gidip böyle partnerinle bir birleşme, üç ve beş rakamları var. Bir daha bir birleşme gözüküyor ama kendi saygınlığın açısından böyle yapmak istemiyorsun. O yüzden al eline kocaman bir A dört ya da bir ajanda ve başla planını programını hazırlamaya. Önümüzdeki üç aylık bir program hazırla ve herhangi bir hayatınla ilgili e, neyi düşünüyorsan seni e, ve hayatını rahatlatacak, e, daha rahat yaşamanı sağlayacak neler varsa alternatifler kafanda onları bir sırala. Karlı mısın, zararlı mısın? Bugüne kadar e, konfor alanını terk etmediğinde çok mu iyi oldun? Çok mu sağlıklısın? Çok mu iyisin? Çok mu mutlusun da konfor alanından çıkıp biraz sıkıntılar yaşayacaksın da o zaman aç mı kalacaksın? Toplumda kıtlık psikolojisi var, ondan kaynaklanmış olabilir. Çünkü e, dünya savaşlarında e, kıtlıkla mücadele edildiği için atalarımızdan bizlere kıtlık psikolojisi geçmiş. O bütün toplumlarda var bu. O yüzden bu psikolojide bir ailede büyütüldüysen e, istifleme, yani erzak e, erzak daha çok alayım, işte şu kadar on paket şundan alayım, beş paket şundan alayım, şundan şöyle. Ay ya aç kalırsam, ben bu adamı terk edersem aç kalırım. Ya da ben bu kadını bırakırsam işte sevgisiz kalırım. İşte toplumlarda böyle korkular var. Bu fincanda da bu korku olduğu için bunları anlatıyorum. Korkularınızı mı yenmek ve bir kere hayata geliyorsunuz. Bir kere yaşamınızın gerçekten tadını çıkarmak, birilerinin boyunduruğu altında yaşamaktan kurtulmak ya da hani saygılı olmalarını sağlamak için kendinizi yeniden var etmek. Ayrılın, boşanın, terk edin demiyorum. Diyorum ki varlığınızın farkına varın buradaki kişi için.
Varlığının farkına vardığın zaman aynı mekanda da yaşarsın. Aynı evde yaşarsın. Ama sana saygı duyulmasını sağlarsın. Evet. Fincandaki hisler bitmiş. Gelmiyor devamı. Bazen bana şey diyorlar ya böyle etrafımdakiler. Bana bir şey söyle. Bana fal bak. Diyorum ki çıkmıyor çıkmıyor. Yani olsa sen so- sormana bile gerek yok. Yani zaten bakacağım zaman karşımda hiç sormam, sormasına bile gerek yok o insanın. Ben söylüyorum, anlatıyorum. O yüzden ola ki bir gün dost olup arkadaş olup yollarımız kesişirse herhangi birinizle bana bak demeyin, olur mu? Çünkü sıkışıyorum, sıkılıyorum ve birkaç gün hastalanıyorum. Tabii iptal diyeyim, ilginç bakış açısı, hastalanmayayım da. Yani öyle olduğum için açıklama yapıyorum. Ee, o yüzden zaten dilime gelirse söylerim. Bakın tam fincanın orta kısmında mikroplar var. Direkt bana bakterileri hissettirdi. Ona dikkat edin. Ee, yani bunun şunun için söylüyorum. O, buradaki bakteri, mikrop bana hastalık olarak hissettiriyor. Ama bazı mikroplarda bazı başka türlü de söyleseydim öyle söylerdim. O yüzden burada bakteri dedim, mikrop dedim. Bağışıklığınızı güçlendirin. Ee, sebze ve meyveleri şöyle hani ne atıklar denir onlara? Hani böyle zirai ilaçlar. Heh, doğru. Allah'tan hemen bir şeydi, bir kelime de aklıma geldi. O ilaçları arındırmak için, çünkü bazen böyle sadece yıkayıp yiyoruz. En azından biraz böyle tuzlu suda da bekletebilirsiniz. Sirkeli suda da. En azından bir ya da kabuğunu mu soyarsınız? O zaman da bütün değerleri gidiyormuş ama değer yok ki üzerinde. Ee, onu da düşünüyorum. Ee, ama bir de şu var. Ee, sebzeyi, meyveyi kodlayın, yiyin. Hani ona bakacak olsak şu an dünya üzerinde hiçbir gıdayı yemememiz gerekir. Hepsi mi e, katkı maddeli? Hepsi yani üretilen şeyler, sebzeler, meyveler, bir şeyler. Hani bakliyatlar. E bakıyorsun hepsi birisinin genetiği, G D O'su bilmem nesi değiştirilmiş de on tavuk yeme, et yeme, onu yeme, bunu yeme. O zaman ne yapacağız? Maneviyata yöneleceğiz ve kodlayarak yiyeceğiz. Ciddi ciddi e, enerjilere inanan bir insansanız, ener, hepimiz birer enerji varlıklarız. O yüzden birbirimizi enerjisel olarak etkileyebiliyorsak inanmak durumundayız. Şimdi biri karşınızda size şunu söyleyebilir. Siz de bana öyle düşünüyor olabilirsiniz söylediğim şeye karşılık. Ben inanmıyorum. Ama şöyle bir şey. Yan yana oturalım. Benim bütün ruh halim sana geçer ve sen, sen hissedersin. Mutlu arkadaşının yanında mutlu olursun. Mutsuz insanın yanında mutsuz olursan. Demek ki bizler birer enerji varlığız. En basit açıklaması. O halde ne yapıyoruz? İçtiğimiz, yediğimiz her şeye şükredip o anda böyle teslimiyete geçip bu benim bütün bedenime şifa oluyor. Tüm bedenimdeki hastalıkları yok edip gidiyor. Bütün beden, e, ben bu suyu içtikten sonra şöyle de söyleyebilirsiniz. E, idrar veya ter yoluyla işte ben bütün toksinlerimden arınıyorum. Tamam mı? Böyle oldu, oldu, oldu ya da böyle olduğunu hayal edin. Bir de şunu söyleyeyim.
Açıklama yapacağı, yapacağım diye unuttum ne söyleyeceğim. Neyse, unutulan şey çok gerekli değil demektir. Bir alim öyle söylemişti. Bir şeyi unutuyorsan söylemene gerek yoktur. Demek ki hayrı yoktur söyleyeceğin şeyin. Öyle diyelim, öyle geçelim. Bir de şöyle şu etrafını yorumlayayım. Böyle biraz boğulduğunu hissediyorsun. Biraz böyle etrafındaki en yakınına bile güvenmediğini hissediyorsun. Hani bazen insan, e, insanlar niye ev evlerde kalırlar? Güven ortamı için değil mi? Kişi kendi e, koruması için, yani can sağlığı, ne derler ona? Can, can mal varlığı, ne unuttum işte şu anda bir de aklıma gelmedi. Yani canını malını korumak, bir ev eve niye sığınırsın? Herkes sokaktan korkar, gece tehlikeli şey vardır diye. Yani ev, yani ev. Bu kadar basit. Eğer kişi evdeki diğer insanlara güvenmiyorsa sürekli tetikte yatar, kasılarak yatar. E, sevmediği biriyle aynı evde kalıyorsa gecenin bir vakti böyle iki böyle büzüşmüştür, kas katı kesilmiştir, streslidir. E, biraz bana belki birinizle uyumlandık, öyle diyelim, öyle geldi. E, mengeneye sıkışmış gibi geldi. Bunların hepsini, hepsinden arınmak fincanın başında söylediğim gibi size kalmış. E, biliyorsunuz yaratıcı bizim bir e, kaderimizi yazmıştır. Bir de elimizde olanı bize bırakmıştır. Seçimlerle bırakmıştır. İster seçersin, ister seçmez başkalarının eline bırakırsın. O yüzden ya seçtiğin hayatı yaşayacaksın ya da başkalarının senin için seçtiği hayatı yaşayacaksın. Nereden başlamak istersen. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.